Huzur hakkı nedir? Huzur hakkı şudur. Mesela siz normalde genel müdürsünüz veya müsteşarsınız. Alacağınız maaş bellidir. Ama size başka kurumlarda da yönetim kurulu üyeliği görevi verilir. İkinci, üçüncü görev olarak. Buralardan da bir para alırsınız toplantı başına, buna huzur hakkı denir. Mesela genel müdürsünüzdür. Başka bir kamu iktisadi teşebbüsünün veya belediye şirketinin de yönetim kurulu başkanı veya üyesinizdir. Oradan da toplantı başına para alırsınız. Mehmet Şimşek zamanında maaş dışında iki tane kriteri vardı onun. Danışmanlardan biliyorum. Maaş artı 2. Bu bile bir aşamadır yani. Birçok insan bunu kullanır. Şimdi bir resmi belge yayınladı CHP'li hesaplar diyelim. Bu resmi belge olduğu için önemliydi ve şunu söylüyordu. Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken aylık 24 asgari ücrete denk gelecek şekilde huzur hakkı almış. Yani belediye şirketlerine gitmiş, yani belediye başkanı olduğu halde belediye şirketlerine gitmiş, her bir belediye şirketinin yönetim kurulu başkanı olma vasfıyla ekstra huzur hakkı da almış. Şimdi şunu diyebilirsiniz, ya ne var yani bu kanunda düzenlemede yazıyor. Bu kanun ve düzenlemeye uygun bir şeydir diyebilirsiniz. Yalnız şunu ifade etmek lazım. Belediye şirketlerinin bu düzenlemesini, bu kanunu kim yapıyor? Yine kendisi yapıyor. Yani belediye meclisi onaylıyor. Belediye şirketlerine şu atanabilir, bu atanabilir, şu kadar huzur hakkı ödenir. Yani kendisi belirliyor şu an yaptığı gibi aslında. Dolayısıyla bunu belirleme belediye başkanında olduğu için etik olarak bakmak mümkündür. Yani meclis belirlemiş, o uyguluyor olsa başka türlü olurdu. Kendi belirlemiş, kendisi almış. Bunun belgesi de var. 24 asgari ücrete denk geliyormuş belediye başkanı iken Recep Tayyip Erdoğan. Evet, yönetmenimiz belgeyi verdi. Çok teşekkür ediyoruz. İsabet oldu. Resmi belgeye baktığınız zaman birçok belediye şirketinden Recep Tayyip Erdoğan'ın ekstra maaşlar aldığını görüyorsunuz. Bir de Ekrem İmamoğlu faktörü var. Ekrem İmamoğlu ile ilgili de tabii hesap, yani ilgili hesap CHP yandaşı bir hesap olduğu için bu bir iddia. Bunu da araştırmak lazım ama bu da belediye evraklarından görebileceğiniz bir şeydir. Ekrem İmamoğlu da 2019 yılından bu yana hiçbir şekilde huzur hakkı almamış. Burada gerçekten çok büyük bir soru işareti var. Ekrem İmamoğlu milyar dolarla ifade edilen yolsuzlukla itham ediliyor ve sadece gizli tanıklarla, tanıklarla iddianamesi yazılacak gibi görünüyor. Yani altı doldurulabilmiş değil bu davanın. Ve şöyle bir gerçek de var ortada. Yani 2019 yılından itibaren sadece maaşını almış, hiç huzur hakkı almamış. Bunu da ortaya koymak gerekiyor.